Bugün gezi.
Sen buraları editlersin.
Eslem videoyu düz güzelleştiriyor hemen.
Gerçekten bu arada.
Bugün Özyeğin'e gidiyoruz. 6 ay sonra artık. Üniversitede geç kızlar inşallah yeter.
Ben onu düşünüyorum.
Özyeğin'de istediğim hiçbir şey yok bu arada.
Benim de yok. Benim de.
İnşallah.
Üniversite üniversitedir.
Biraz yamyamlık yapacağız.
Ben mühendis o- olmak istiyorum.
Duru, Duru şey yapacak şimdi.
Yamyamlık yapmaya
Atlayacak serviste en arkaya.
İki tane servis varmış. Bir tanesi net bizim. Gitsinler arkada sıkışık sıkışık otursunlar. Hiç ilgilenmem abi.
arkaya-
Bütün, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Bütün dört yıldır hep onlar oturuyor. Hiçbir şekilde sesimi çıkartmadım ilgilenmiyordum arka dörtlüyle.
Koridordan uçacağım.
Şu an karşılarına düşman alırlar
Uzanacağım oraya böyle kes lan. Uçan Hollanda.
Otobüste çekelim ya. Burası çok gerici, çok fazla insan var.
Ki. Bir şey diyeceğim. Bir kapı ama bir de bu değil öbür kapıyı açsalar çok komik olmaz mı?
Olmaz. Ama burayı açarlar.
Oh my God.
Burayı açarlar.
Şu Fuat'la koş.
Merhabalar.
Başlandı.
Ecin Hanım çok güzel olmuşsunuz. Rica ederim.
Ben ses açma kapama
Kanka başladık tamam mı? Herkes şöyle başladı. Çok güzel. Neyse durduruyorum.
What's your favorite food?
Pizza.
Why haven't you joined the army to help defend our country?
Ben Fen Lisesi Özyeğin gezisi.
İbrahim Furkan'ı hoca zannediyorum.
Basılı tutuyorlar zili.
Biliyorsun ben. Ver ben elden ele gezdim. Aa arkada bir şey var. Bir dakika.
Bir şey diyeyim mi? Ben ben bir şey demek istiyorum. İmkansız diyordum var ya şeyi tutmamız, arkayı tutmamız ama
Kavin sağ olsun. Kanka ben uçtum. Ben baktım Atlas önden gidiyor. Bir baktım yanımdan Alaz fırladı. Atlas koş diyorum. Atlas koş diyorum. Atlas, Alaz bir anda gülmeye başladı. Alaz'ın arkasından bir tane ensesini çıkacak.
Sevmiyorum.
Yok.
ben bir şey demek
Babam uyandırdı. Sen de geziye gitmiyor musun falan.
Kanka ne oldu biliyor musun? Başka
Kavin var mı? Kavini bağlayalım. Kavini.
Direkt dün
Ha, kanka şöyle bir tane otobüs geldi tamam mı? Onu kaptılar. Ondan sonra başka bir otobüs gelmeye başladı. Biz de ona doğru koşacağız. Ondan sonra işte şeyler koşuyor. Kuzeyler falan koşuyor.
Başta güldüğüm şeyden dolayı Hani sonradan buldum falan diyeceğim zannettim.
Önde bir kız gördüm. Tamam mı? Fıtı fıtı küçük bir şey
Ben koşacaktım.
Harbi
Kavini görünce ben de durdum hiç. ha. Kavin koşuyor abi.
Onun anasını Ben inşallah ölürüm.
Kavin diye
Ben orada bir tane koşarken su birikintisi gördüm. Tamam mı? Üstünden zıpladım kendime kayboldum.
Şimdi Fuat'lara veriyorum. Telefonu alıp selam verir
Doğru evet.
Ha video merhaba. Merhaba.
Şey mi Galatasaraylı?
Al al al.
Kanka öyle bu. Selamlar. Şöyle. Aa video gelmiş lan, telefon gelmiş lan. Şöyle bak.
Lütfen telefonumu
Dur bir bana şey yapsana.
Ne?
Sarp hakkında ne düşünüyorsun?
Kanka iyi çocuk ya bayağı
Eslem şimdi bunu editlerken hani sürekli videoları falan araya koyabiliyor ya.
He.
Bak ben diyorum ki Eslem madem bu kadar iyi editçi. Bir şey yok. Bekle sen videoda göreceksin. Bak ben şimdi burada beatbox sesleri çıkartacağım ama bak böyle vuruşlar, drum. Böyle şeyler çıkartacağım. Onları üst üste koyup ritim oluşturmasını istiyorum ama biraz <laughs> yapabilir mi sence?
Oha. Yapar da niye bu kanka çok uğraşması lazım. Şu ne lan? Ha yok.
Çıkartıyor oradan.
Kanka cahilliği mi vuruştu ya?
Ee, Bak çıkartıyorum birinci sesi. Tamam mı? Bunu kaptın. Ka- çaktın mı?
Atlas üstüme kusarsa
Bu da drum. Sonra başka ne var? Beatbox'ta.
Bizim paranoyaklıktı.
Ee... Yok bunları koy.
Ben böyle oturdum. Ben üstümü
Tamam bunları koysun ben beat yap.
Oğlum bu arada o kadar dar ki burası. Bak gözüküyor mu bilmiyorum da bu herif ölecek birazdan. Ben de dışarıda oturuyorum. Bu adam da dışarıda oturuyor. Bu, bu da dışarıda Bu adam oturmuyor.
Bu adam oturmuyor şu an.
Kanka bir maymun sesi çıkartmamız yok.
Gel ya. Ulan it.
Ya şunu biriniz alsın ya.
O hareket et. Al şunu.
Ben alırım tamam.
Sığmaz bile.
Takılarımı gösteriyorum. Burada hiçbir şey yok.
Ağzına gideceğiz.
İki tane var zaten. İki tane.
Benim bir ay boyunca şey yok. No.
Onur buraya sığmaz bir korkma. Adam biri mi? Kavim görünmese de olur ya.
Ya abi.
Ben bir şey anlatmak istiyorum. Bir saniye. Bugün günlerden... Ha? Ha? Evet. Bugün günlerden 26 Aralık hangi şey? Çarşamba, Cuma günü.
Cuma'dayız.
Evet. e, önemli günümüz çünkü bugün küp şeker çaya düşüp boğulmadı. İlk kez yüzmeyi öğrenmiş küp şeker.
Evet bu kadar. Bir tanesini
İbrahim Hocam.
Çok dar.
Koltuğa sığmıyorum her şekilde. Bacaktan ve omuzdan hayırlı cumalar.
Alan kısıtlı herkes böyle sabit duruyor.
Gerçekten.
05'te çekiyorum merak etme.
Alan kısıtlı. Kameranda senin bir şey var.
Evet o kanka araçta olduğumuzu algılıyor o yüzden.
Hayır şu.
Ha o
Bunları ben de yaptım. Mide bulantısı geçiriyormuş.
Benim kulaklığımı versen çantamdan. Ya da vermiyor hatta.
Sen de dinlemek zorundasın bunları.
Bir, bir adam her gün makarna yiyormuş. Bugün kapı çalmış kim gelmiş günah gelmiş.
Şimdi arkaya Eslem sitcomlardaki gülme sesini koyar mısın?
Dur kabine de selam veriyorum kız. Şey.
Ama telefon dik. Ne yapacağız şu an?
Video.
Bu YouTube'a mı?
Selam sal. Evet.
Ha.
<laughs> Ona göre el sallayacak.
Bu arada bir şey diyeceğim. Dik çekmemen lazım. Dur.
Ömür boyu sana dinlemek
Senden almak için intikam.
Değerimi bilemedin ayağına gel şans. Geceleri Kapalı kapılarımda ardına kadar.
Şey yazarsın şarkı söylüyor.
Değerimi bilemedin ayağına gel şans.
Kanka montum seni kaplıyor ya.
Kapalı kapılarımda ardına kadar.
Editör. Sonra vi- videoda duyarsın yani. Videoda duyarsın. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Bir dün
Köyünün dil atmasına e, ikinci bir dil getirmeye.
Ana dili.
Yeter bu kadar.
Ana dili. Ana dili. Artık sadece money talks.
Yeter be. Al- Biriniz alsın şunu benden. Al.
Soğuk diye ben de dedim ki Ece'nin şalını alayım kapatayım.
E biz gelince donacağız.
Şimdi şeye benzemedim mi sadakate? Albora. Adalet, nomus, intikam.
Arkadaşlar bir tane uzakta kaldı. Eslem uzakta kaldı. Bir tane ders ya o
Hadi söyle.
Bir tane dersliğe geldik şimdi. Kadın. Evet.
Editörümüz uzakta kaldı. Bir de bu tarafa çevirelim. Serhatlara ver. Göstersen.
Çok sıcak çok. Acayip sıcak. Görüyorum. Kanka çok sıcak. Ortam çok güzel. Bayağı güzel bir yer yani.
Ne oluyor neye gidiyorsun?
Atlas büyücüye benziyor gerçekten.
Kanka gelsene be.
Şey bir durum güncellemesi geçeceğim.
Bunu YouTube'a atmak istediğimiz emin miyiz? Hayır. Eslem.
Tabii ki de hayır.
Gel buraya. Atlas'ı suçlu buldum bu arada.
Devleti düşürmekten suçlu buluyor.
Kesinlikle.
Hakim Bey müvekkilim suçsuzdur.
Abi üstündeki şeyde uyuyor öyle. Evet.
Sen, ya sen ne yapıyorsun ya? Bu yaptığınız hak...
Hello.
Sen, ya sen ne yapıyorsun ya? Bu yaptığınız hakkı himaye.
Hello. Oğlum çok güzel lan. Bakın şurası Türk e, şeyi arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Şu taraf Amerikan. Selam gençlik.
Merhabalar. Video mu? Oğlum burada var ya manyak çok kraker yemedim ya.
Kanka savcı olasım geldi gerçekten. Son iki ay eşit ağırlığa geç.
Versene çekeyim ne işkence yapıyorsun.
Savcı olasın.
Savcı olasım geldi. Eş, hukuk okusam ama avukat olmam, savcı olurum.
Art.
Siz önce hukuk okuyup sonra avukat olup sonra sınava girip sonra sınava girmen gerekiyor.
A elim var.
Ama avukatlık yapmadan direkt sınava girebilir de kazanamaz büyük ihtimal. Onu işi yapman gerekiyor diye biliyorum.
Bir kişi konuşuyor.
Abi ben hapse gidiyorum.
Vlogda mıyım?
Evet.
Ben Atlas'ı hapse attığım çıktı mı?
Bilmiyorum.
Eslem çekti galiba.
Eslem çekti de.
Burası var ya efsane bir yer bu arada. Ne düşünüyorsun?
Şuraya kimse hiç bakmadı. Çok güzel. Ama şuraya
Şurada da Harvey Specter'ın şeyi var.
Oğlum şurada bir birimizin mahkemesini yapsın.
Halka ayak, ayaklandırmak ve devlete karşı çıkmaktan suçlu. Atın abi onu hapse. Ben gö gözü görmedim seni. Kimin bunu kimin ekibi?
Tamam.
Harbi mi?
Tamam oluyor oluyor oluyor.
O video mu oluyordu?
Evet.
Video mu alıyorduk?
Video oluyor hocam.
Video alıyorduk.
Siz izlediniz mi size kaydettirdiğim video?
İzledim.
Gidiyor muyuz? Gidiyormuşuz. Oğlum ilk defa böyle video çekiyorum lan. Çok zevkliymiş. Bak bak bak. Burası Suits'in çekildiği yer. Harvey Specter, Ga namı Gabriel Macht. Şu o kapkaranlık oldu. Kapkaranlık ben artık göremiyorsunuz. Işığa doğru gidiyoruz.
Yazmıyor muyuz?
Ben bu telefonu ne zaman vereceğim ya? Ne zaman vermem? Aa bak ışıklar var. Fiyat ne?
Benim soyadım Köseoğlu mu?
Ne bileyim oğlum ya.
Oradanmış. Kim buraya gitti ki abi?
Emre falan galiba.
Tekten bu arada.
İşte evrimin temeli. Sürü içgüdüsü yüzünden herkes o tarafa gidiyor.
Ay yapma tamam dur yapma.
Bu da Neandertaller.
Tamam. Öne gelin. İmdat.
Zipten çekiyorsun yani çenen çıkıyor.
Umurumda değil.
Ben de geliyorum ya.
Ne
Oğlum düz yürüyün Allah için. Üstüme kırmayın.
Real misin? Pardon, pardon sana demedim sana.
Realim.
Selam.
Selam.
Özde, oğlum güzel.
Güzel.
Güzel, beğendik. Oo, yapamıyorum.
Oo, göstereyim mi?
Göster.
Baya baya iyi.
Çok iyi.
Abi ben atlayacağım.
Mis gibi kokuyor.
Bir tane video var ya böyle akım koyuyorlar arka arkaya. Şu an öyle olduk. İki videoda beraber.
Bak bu sefer yeni bir şeyler gördüm. Kaç tane kamera var oğlum?
Gerçekten bu
Abi ben atlayacağım.
Merhaba.
Merhaba.
Atlama. Çok iyi.
Bir tane video var ya böyle akım koyuyorlar arka arkaya. Şu an öyle olduk. İki videoda beraber.
Ama bak bu sefer yeni bir şeyler gördüm. Kaç tane kamera var oğlum?
Gerçek. Buraya gel. İnşaata düşmüş derken topun geldiği yollar. Özyeğin'e kadar yuvarlanmış. Pimpon nasıl bir kültür mesela? Yani.
Farklı açılardan mı koyacağım?
Evet.
Ay niye kötü kokuyor buralarda?
Tuvalet kö- bizim okulunkinden daha iyi.
Kanka bunu da çekme lan. Kapa artık.
Tamam. Çok güzel.
Kanka.
Oğlum kocaman. 05 olmasına bakmayın gerçekten kocaman bu arada. Plana plan yapıyor. Orada bir plan. Ne plan yaptınız?
Kaç tane foto var oğlum bak.
Ne plan yaptık? Bu futsal sahasında futsal oynamak.
Sahada manyak şekilde koşmak istiyorum deli gibi. Dur.
Oğlum çok iyi mekan. Bir de boks şey sesi var. Ya ben de istiyorum. Az işte. Bacağın arasında ne var?
Çok tatlı.
Hello.
Nereye gidiyoruz?
Gülümseyen ayçiçeği.
Kim?
Ben.
Ney ve ayçiçeği dedi?
Gülümseyen ayçiçeği dedi. Şöyle yapıyordu.
Yapma yapma. Atlas'ın paçalarını çeker misin?
No pain, no no.
Mimarlık şeyi var
İsmimizi biliyor.
Sırf o hamburger ve özel sostan yemek için her gün burayı yazarım.
Çok doyduk ama.
Gerçekten çok doyduk. Bir de ben kola içtim. Sen kola içmedin. Sence doydun mu? Tıkandın mı? Yani ona rağmen hani bayağı şey tıkandım ben yani.
Atlas Şimdi serbest zaman ve gezeceğiz.
Özü Store'a gideceğiz.
Saçım da biraz kabarmış. Fuat geliyor.
Fuat'ın
Doydun mu?
Doydum.
İyi misin?
Güzel bir yer.
Ben bir de ben bunun
Tamam Rıza gelsin. Rıza nerede?
Rıza kanka burnum yine bir yapıyor ya.
Doydun mu?
Oğlum çok doydum. Evet, Çok güzel yemek.
Beğendiniz mi?
Abi ben bir tek patatesi çok tuzlu buldum.
Kanka ben
O tuzlu değil baharat şey var ya üstünde.
Evet ama çok yani tuzlu gibiydi yani.
Ondan dolayı. Rıza'ya haber versene biriniz. Ben asla kamera... Evet artık uçalım bence kapatayım sonra açarız gittiğimiz yerde.
Tamam.
Piyano gidiyoruz.
Ben piyonum. Şunlardanım.
Bayağı iyi yapmışlar bu arada.
Bu bizim eski sitede de vardı.
Sen de mi şey
Ben piyonum.
Fuat piyano.
Ben şuyum. Ama siyah hali.
Tamam sıra sende. Hop bir saniye yardım var burada.
Merhaba.
Merhaba.
Hasan Taş'tan iki tane yeri var bu arada. Serhat?
Bir şey diyeyim mi? Güzel işler var.
Var. Yine olanlar. Şöyle, Ben yine dik çektim. Evet, biraz interior designer'a kaymışım. Aşağısı da güzel. Ben çok kötü çektim, özür dilerim bu arada ya.
Bir şey olmaz. Ne oldu?
Eslem'e bırakıyorum, bütün yükü değiştirir. Gerizekalı.
Bir dakika ben bir şey demek istiyorum. Mühendislikler
Biri arıyor seni, biri arıyor.
Nasıldı?
Şu an şey mi demek istiyorsun? Ben buraya geldim, onun havasını attım ve ben de röportaj yapmaya mı çalışıyorum? Anlamadım mı bence ilk başından beri?
Ya ama ya ama ya.
şey var. Anlamamalı mıydım?
Anlamamalıydın.
Ama anlamamış bir şekilde devam ediyorum.
Tamam devam et o zaman normalde de.
Gerizekalı mı
Doğal halin Hani böyle geldim, geldiğimiz gibi beni illallah ettirdi.
Hadi.
Arkadaşlar bize bir saat verdiler tamam mı? Aa lan. Neyse. Bize bir saat evet video. Bize bir saat verdiler. Zaten yarım saat yemekle geçti. Kocaman üniversiteyi yarım saatte gezmemizi bekliyor.
Ya, Zamanlamasına sokayım.
Öyle bir şey beklemediler de. Sinirliyiz ama gidiyoruz bizi bekliyorlarmış çünkü.
Dur telefonunu içeride unutmuş deyip içeri gireceğiz tamam mı?
Hayır yalan söylemeyelim yalan söylemeyelim.
Evet. Dönüş otobüsündeyiz şu an. Ve sonunda nutkum tutuldu. Bu ne dedim hemen hepsi.
Hocam kısmayın. Niye kısıyorsunuz? Tamam peki.
Merhaba.
Aa merhaba.
Merhaba.
Silmem lazım. Abi bu sefer öndeyiz ve çok mutluyum, çok rahatım. Baksana rahat rahat oturuyorum.
Bir de İbrahim Furkan Hoca
Çocuk bir de İbrahim Furkan hocam var orada. Kral adamdır. Şey, çak, çakma rezidans gibi bir şey.
Kanka şunun balkonuna baksana.
Oğlum benim
Özyeğin genel olarak güzeldi ama birincisi süremiz çok az o yüzden tam gezemedik ve yani konum çok kötü. Konum çok kötü.
Evet tekrar merhabalar biz geldik.
Oha telefon nereden geldi?
Yine Efe ile ben geldik buraya.
Arkaya geçtik.
Yok. Çok önemli bir detay anlatacağım. Bugün günlerden 26 Aralık Cuma günü.
Cuma'dayız.
Evet, Cuma günü. Ee, küp şeker çaya düştü boğuldu.
Yine ya. Sabah boğulmamış.
Yine boğuldu. Bu sefer yine boğuldu. Çünkü gerizekalı kendisi. Ama canı sağ olsun çünkü küp şeker.
Ayın 26'sı 26 Aralık.
Evet.
Çünkü bizim okulumuz ancak yaptı. Saat şu an bir buçuğa geliyor.
Saatini göstermiş oldum.
Yoldayız.
Bu arada saatim var.
Bu arada saat annemin. Teşekkür ederim.
Merhaba Özyeğin'e gittik. Bu biraz kendimizi geliştirdik. Geçen sene Yeditepe'ydi. Bu sene Özyeğin. İnşallah devlet olarak da geçen sene YİTÜ'ydü bu sene İTÜ. Bir tık kademe atladık.
Gerçekten.
İnşallah. Güzeldi bu arada. Biraz daha zaman verselerdi hoş olacaktı ama sıkıntı değil. O şekilde. Aa, evet. O şekilde.
Şimdi şunları al bir atlaslara gidiyorum ben yine.
Tamam.
Ama bu sefer ayrı oturuyorlar ya.
Olsun. Ayrı gayrı.
Fena çakacak ama.
Otobüs turunu ben yapacaktım.
Ama toplam sayı 4 tane.
Merhaba de. Günü tanıt. Nasıldı falan. Nereye gittik?
Ee, dur. Yani çok kötü konumdaydı yani. Etraf full geceli konu falan yani çok saçma bir yerdeydi. Ee, İçerisi çok iyiydi, piyano vardı falan böyle sonra.
Ama içerisi çok iyiydi.
Çok karışık bir yapısı vardı yani böyle bir sıfırıncı zemin kattan giriyorsun. Birinci kat çıkıyorsun sonra bir anda tekrar zemin kattasın falan böyle çok değişik bir yapı vardı.
Katılıyorum.
Ne yaptın?
Kafamı salladım.
Çok iyi. O hamburger çok güzeldi abi.
Evet.
O hamburger ve o sos çok güzeldi. Onun için yani gidilir.
Bir aynı şeyi koyuyorum.
Eğitim vadisi.
Merhaba. Sonra dedim ki kendime ha?
Oo alo röportaj vereceğim.
Ha röportaj. Hoş bir üniversite, çok pahalı bir üniversiteye benziyor. Mimarlık fakültesi.
Baban öder.
Babam öder öder. Ee, mimarlık fakültesi çok karışık böyle.
Serhat ne yapıyor? Serhat sen de konuşacaksın.
Serhat benim telefonumu karıştırıyor şu anda.
Lan ikiye bastım ya.
Sudoku oynuyor.
O değil.
RS6 değil.
RS6 8 değil mi o?
8.
RS 8.
Onu bilin zaten.
Sanki bir dakika.
Serhat sen de konuş.
O kadardı.
Ee, üniversiteyi beğendim ama e, pahalı.
O kadar.
Siz bir şey demek istiyor musunuz?
Diyebilirim.
Değil.
Geziye gelirken normalde şüpheliydim. Gelmek istemiyordum aslında sizinle birlikte geziye. Ama keyif aldım.
Asla bizimle gelmek istemiyor muydunuz?
Hocam gelmeseydiniz yemek
İstemiyordum. Ciddi anlamda istemiyordum.
Çok ayıp.
Ama üniversiteden ziyade sizinle birlikte bir tur yapmak, böyle mini bir gezi de olsa yapmak hoşuma gitti.
Evet.
Üniversite zaten güzeldi.
Güzel. Güzel bu kadar mı? İbrahim Furkan Hoca bile konuştu.
Güzel oldu. Pompon kızları görmek isterdim.
Sizden alayım.
Güzel bir gündü. Ben eğlendim.
Ben oradaki anlatıcı ablaya çok sinir oldum. İstemeyerek sanki yaptı.
Evet. Sırf not almak için yapmış gibi geldi.
Yani bir sayda
Ortam güzeldi. Eğlendim ben şahsen. Ee, Yani
Sıkıcıydı.
Saat erken
Ne ya? Yarım saat Yarım saat ne?
Çok az kaldık. Ama yemek sistemini beğendim.
Gerçekten ya.
Güzel bir yemek sistemi vardı.
Bizim okula da getirilsin.
Evet.
Para toplayalım.
Uyuyor. Baya güzel uyuyor yani. Günün yorumunu alayım mı?
Günün yorumu güzeldi. Doyduk. En mutlu olduğum şey.
Uyuyor herkes evet.
Öyle.
Herkes yoruldu.
Sarmadı ya. Allah ben sevmedim. Özyeğin okeydi de genel olarak kötüydü yani. Gezi yanlıştı bence. Otobüs falan olmamış yani.
Okuyabilir miyim sonra kapat. Ay e, ben de okula ve e, bütün programa puanımı 7,5 olarak seçiyorum. Neden? Çünkü buçuğu tamamen öğrencilerden verdim yani.
Bye bye.
Bilemem yarını göremezsem seni şansım yok çalarım kapını başka çarem yok. Al artık koynuna beni karam Günahın boynuna can karam Anladım sensizlik haram Gel artık insafa be karam Al artık koynuna beni karam Günahın boynuna can karam Anladım.
Gelmişiz lan.
Dur be dur ya. Karabiberim Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece karabiberim. Vur kadehlere hadi içelim. İçelim her gece zevki sefa.
Bu kızı evet öyle diyor alacağım bu kızı bir giyiyor.
Gerçekten hiç bak garipseme oğlum beni götürün.
Evet okulun önüne geldik ve
Bugünkü vlogumuz bu kadardı.
Ben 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 ben. Küp şeker çaya düştü boğuldu ve o kadar. Vlogun sonunu böyle bitirdim.
Vlog bitti.
Niye bağırdın?
Dur ya. Kapat.
Seviyorum
Evet Bertu Uçan geldi vloga. Bertu Uçan.
Selamlar, merhabalar.
Merhabalar.